Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Hoyalarımızın da bir an önce kış bakımlarını yapıp hoyalarımızı havalar serinlemeden kışı geçirecekleri, yani bulundukları ortamın on beş derecenin altına düşmeyecekleri yerlere almamız gerekiyor. Ben de bugün hem hoyalarımın bakımlarını yapacağım. Herhangi bir istekleri var mı, kök çürümesi var mı, onları kontrol edeceğim. Hem de size böyle güzel bir video hazırlamak istedim. Bu hoyamı geçen sene sezon sonu dikmiştim arkadaşlar. Bakın şuralardan sürgüne geçmiş. Şu şekilde aslında bu sardırılan bir hoyadır. Normalde biliyorsunuz hoyalar cins cinstir. Sarılan hoya vardır, sarkan hoya vardır ve çalı tipi hoya vardır. Haliyle sürekli suda olduğu için arkadaşlar bakın üst kısmında bir kireçlenme olmuş. Köklerinde de sanki bir sorun var. Şuradan da kırılmış gibi arkadaşlar dalı. Ben bunu şimdi hep dökeceğim ve sonucu hep beraber görelim. Hoyaları biliyorsunuz arkadaşlar lav taşında ve toprakta yetiştirebiliriz. Hangisi size kolay geliyorsa onu da bakabilirsiniz. Toprakta bakmak aslında çok kolay. Bakın kök kısımlarını da size göstereyim. Ee, uçlarındaki köklerde çürümeler olmuş fakat hoyamız yeni ve sağlıklı köklerde çıkarmaya başlamış. Şimdi öncelikle bu lav taşlarını köklerden arındıracağım. Çürümüş olan köklerini keseceğim arkadaşlar. Şu ana dalında durumuna tabii ki bakmam lazım. Dalda bir sorun varsa köklerini temizlemenin çok anlamı yok. Ama sağlıklı kökler çıkardığına göre dal da sağlamdır diye düşünüyorum kendi adıma. Bakın bunlar çürümüşler arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. Çürümüş kökü nasıl anlarız diyen arkadaşlarım var. Şöyle arkadaşlar bakın çürümüş kökü tutup şu şekilde çektiğinizde bakın arasından ipliksi bir doku kalıyor ve dış kısmı elinizde kalıyor. Bunlar kök çürümesinin e, ni gösteren şeyler. Bakın sağlıklı kökü çektiğimizde şu sağlıklı bir kök. Onu çektiğimizde bakın içindeki ipliksi yapı gelmiyor. Şu şekilde bakın çürümüş olanlar elimize geliyor gördüğünüz gibi. Eğer ki bitkinizin köklerini şöyle çektiğinizde bu içindeki ipliksi yapı çıkıyorsa kök çürümesi vardır. Böyle bir durumda da en güzeli kökleri budamaktır. Şurada bakın arkadaşlar dalda bir kırılma olmuş görüyorsunuz. Ben bunu buradan keseceğim. Kökleriyle hiç uğraşmayacağım. Çünkü bu dal kırılması ileride yine hoyamıza sorun çıkaracaktır. Evet arkadaşlar bakın dalın içinde bir problem oluşmuş. Ben şöyle şunu şuradan alacağım arkadaşlar, ayrı dikeceğim. Şöyle.
Evet. Bakın bu filizi yaprağıyla beraber aldım arkadaşlar şu şekilde. Bunu ayrı bir şekilde dikeceğim. Şuradan da güzel bir şu şekilde kestim. Hatta biraz daha kesmem gerekiyor. Evet. Kestiğinizde birçok hoyanın içinden süt çıkar arkadaşlar ya da bir sıvı çıkar. Mutlaka sıvı çıkmasına e, çıkana kadar kesmeye devam edin. Bakın ortasından çok az bir süt belirtisi görüyorum ama sağlıklı bir şekilde gelmediği için kesmeye devam ediyorum. Biraz daha keseceğim. Biraz küçülüyor hoyalarınız ama olsun. Bakın şu an kestiğimde arkadaşlar görüyorsunuz süt gelmeye başladı. Bu süt gelmeye başladığında sağlıklı yere gelmişsinizdir demektir. Ben şöyle bir kez daha kesiyorum. Tam sağlıklı yerde olduğumdan emin olmak istiyorum. Hemen şöyle e, iç saksılarımı alıyorum arkadaşlar. Bu iç saksılar zincir marketlerde satılan içli dışlı saksılar vardı, hatırlıyorsunuz. Ucuza gelmişti. Onların iç saksısı. Ben bunları hoyaları dikmekte kullanıyorum. Gerçekten tavsiye edebileceğim bir saksı. Çok kullanışlı. Özellikle siz de benim gibi lav taşında hoya yetiştiriyorsanız bu saksıları kullanabilirsiniz. Çünkü ayakları var arkadaşlar. Ayakları sayesinde e, lav taşları sürekli suda kalmıyor. Bakın bu şekilde şöyle yarıya kadar lav taşını kullanıyorum. Kullandığım lav taşı da arkadaşlar iki üç milim. En küçük boyu. Büyük boy lav taşı kullanmanızı kendi adıma tavsiye etmem. Çünkü büyük boy lav taşına hoyalarınızı diktiğinizde saksı değişimlerinde hoyaların kökleri oynadığında anında kopar. Ama böyle küçük lav taşlarında arkadaşlar e, hoyaların kökleri çok daha iyi tutunuyor. Çok daha sağlıklı hoyalar yetiştirebiliyorsunuz. Bu kesmiş olduğum dalı da yine buraya dikeceğim arkadaşlar. Başka bir saksı yapmayacağım. Sadece üstlerine lav taşı dolduruyorum. Ekstra bir şey yapmıyorum. Normal klasik bildiğimiz bitki bakımı. Toprağa nasıl dikiyorsak lav taşına da aynı şekilde dikiyoruz. Fideleriniz çok küçükse pet bardaklara da dikebilirsiniz. Ama isterseniz benim gibi böyle küçük saksılara dikip porselen saksıların içine de iç dış saksı olarak koyabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu şekilde fidemi dikmiş oldum. Dış saksımızın içine her zaman en az iki üç santim kadar, şöyle iki parmak üç parmak kadar su bulunduruyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu fideleri dikmiş olduğumuz saksımızı da şöyle bu suyun içine oturtuyoruz. Hoyalar da sukulentgillerdendir aslında. Kış döneminde bunlar da uykuya giriyorlar. O yüzden kış döneminde suyu biraz daha az bulundurabilirsiniz. Ama yaz aylarında gelişmeye, büyümeye devam ettikleri için yaz aylarında suyunu tamamen tepesine kadar doldurabilirsiniz. Benim eski videolarımı izleyen arkadaşlarım hatırlayacaklardır. Ben genelde yaz aylarında full silme dolduruyorum arkadaşlar. Zaten bakın saksıların üst kısmındaki lekeden de Kireç lekesini anlayabilirsiniz. Bu hoyam da gerçekten çok güzel bir türdür arkadaşlar. Bakın yaprak yapısı çok farklıdır. Çok güzel bir tür. Ee, bunun da herhangi bir sorunu şu anda yok. Bakın sürgüne geçmiş. Yeni yapraklar çıkarıyor. Ee, sağlıklı görünüyor ama yine de saksını dökmek lazım arkadaşlar. Çünkü bazen hiç anlamıyoruz. Yeni bir kök çürümesi ya da kökünde bir hastalık olabiliyor. Ve bu da kış döneminde bitkileri içeri aldığımızda haliyle akım, rüzgar akımı alamayacaklarından dolayı bitkimizin kaybına sebep olur. Hep beraber hemen saksıyı dökelim arkadaşlar. Bir sorunu var mı yok mu? Hep beraber görelim. Şöyle. Bakın dostlar. Köklerinde herhangi bir problem yok. Köklerini de kontrol edelim hemen. Çürüme var mı? Evet. Bakın. Kökler de çürüme başlamış arkadaşlar. Şöyle yaptığımızda zaten kopuyor. Bakın. Yok, bunlar da yok ama yine de köklerinde ben gerekli gördüklerimde bir budama yapacağım. Burada bunlar birkaç tane fide arkadaşlar. Ben bazen e, bütün bitkilerimde yapıyorum biliyorsunuz. Tek saksıya üç beş tane dikiyorum ki daha formlu olsunlar. Ama normalde tek tek dikilmesi gerekir tabii ki. Şöyle bakın, bu sürgün uçlarını da kurutmuş arkadaşlar. Oraları da kesmemiz gerekir. Şurada bakın bir tane kürüm, çürüm, kurumuş sürgünü var. Onu oradan hemen alıyorum ki buradan tekrar yeniden patlama yapabilir. Oradan sürgün çıkarabilir. Yine bakın burada var. Bunlar neden var arkadaşlar? Ben üstlerinden çelik alıyorum. Satıyorum biliyorsunuz. Ee, o yüzden dolayı bu şekilde olmuş. Şöyle birazcık da şuradan bir kök budaması yapacağım. Bakıyorum bunlarda bir şey var mı? Evet, şu kökü de almam gerekiyor üstlerinden. Kendiniz arkadaşlar bakın. İçinize sinmeyen kök varsa kök budaması yapabilirsiniz. Ben bu şekilde kökleri bıraktım. Herhangi bir şey yapmama gerek yok. Hemen şuraya geçiyoruz. Bunlara da bir bakalım. Üç kök ekmişim arkadaşlar bir saksıya. Şöyle. Burada yine bir sürgün kurumuş. Bu kuruyan sürgünü alıyorum hemen. Bunlardan fazla olanları ekip satacağım arkadaşlar. Kendime birer saksı bırakacağım. Almak isterseniz Bir Dünya Kaktüs kanalımdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Bakın bu sürgüne geçmiş bir dal. E, hatta iki dallı. Onu satışa koyacağım. Yine burada var. Bu şekilde. Şu kökler çok sağlıklı görünmedi gözüme. Bunları da hemen alacağım.
Hoşuma gitmeyen kökleri alıyorum arkadaşlar. Ee, diğer kökleri bırakıyorum. Lav taşına ektiğinizde zaten e, şu an havalar çok sıcak olduğu için on gün on beş gün gibi bir zamanda hemen köklenecektir arkadaşlar. Lav taşında e, hoyalarınız çok daha hızlı büyüyor. E, ama toprağa diktiğinizde çok daha yavaş ve aheste büyüdüğünü göreceksiniz. Bir Dünya Kaktüs kanalımda arkadaşlar birçok hoya videom var. E, o videoları izle, izleyebilirsiniz. E, ve dediklerimi yapan birçok arkadaşın yorumlarını da video yorumlarından okuyabilirsiniz. Hoyalarımı güzelce yıkadım arkadaşlar. Bakın gayet güzel oldular, tertemiz oldular. Köklerini tamamen arındırdım. Şimdi hemen lav taşlarımı saksısına koydum ve hoyamı dikeceğim. Yine aynı usul, e, su içinde su olan dış saksının içine koyacağım arkadaşlar. Yeni kökler de çıkaracaktır. Kış uykusuna girmeden önce köklensinler. Kış dönemini rahatlıkla geçirsinler. Amacımız bu zaten. Şöyle bakın. Görüyorsunuz gayet şık oldu. Şöyle hemen saksının içine oturtuyorum. Şimdi gelelim bunlara dostlar. Bakın bu böyle kocaman sürgüne geçmiş bir hoya. Pardon, evet hoya <laughs> arkadaşlar. Şöyle e, pet bardaklarım var. Özellikle satacak olduklarımı pet bardaklara dikiyorum ki sevkiyatı kolay olsun. Bunu da böyle bu şekilde dikeceğim arkadaşlar. Saksılarda e, göndermek daha sorun oluyor. Tabi birazcık bunun köklenmesini bekleyeceğim. Hemen göndermeyeceğim. Yaklaşık yirmi gün, bir ay sonra bunları satışa koyabilirim. Bu şekilde bakın gayet güzel büyük bir hoya. Şöyle onu da hemen bu saksının içine oturtuyorum. Yine şöyle bir hoyamız var. Bu da bakın çift dallı sürgüne geçmiş. Hatta şurada da bir dalı var. Üç dallı diyebilirim. Hemen onu da bir pet bardağa dikeceğim. Bunların hepsi kış gelmeden satılacaklar. Biraz kış gelmeden türlerimi azaltmam lazım arkadaşlar. Çünkü seram var. Küçük bir seram biliyorsunuz. Ama maalesef birçok tür serama sığmayacak. O yüzden kış gelmeden kaktüslerimden, sukulentlerimden, hoyalarımdan, kendi bitkilerimden birazını satmak zorundayım. Geçen kışkı gibi yaşadığım gibi bir don olayı yaşamak istemiyorum açıkçası. Bunu da bakın böyle diktim ve buraya koydum. Bir Dünya Kaktüs kanalımda her cumartesi günü arkadaşlar satış videosu paylaşıyorum. Eğer sizler de satacağım bitkilerden almak istiyorsanız diğer kanalıma abone olarak bildirim zilini açarsanız e, satış videolarını takipte kalabilirsiniz. Bu üç saksımın kış bakımlarını yaptım arkadaşlar.
Zaman içinde diğer hoyalarımın da bakımlarını yapacağım ve her hoyamda artık ne sorunla karşılaşırsak ona göre size bilgiler vermeye çalışacağım. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından sorarsanız çok mutlu olurum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak videolarıma destek olursanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.